Vallahi şimdi karar verdim. Durian meyvesini tadacağım.
Nasıl durian?
Aldım. Ama mükemmel bir şey bu ya. Bunu niye bu kadar pahalı sattıklarını anladım. Muhteşem bir şey. Böyle dağılıyor. Çok güzel. Şimdiye kadar tatmadığıma üzgünüm. Ama elim böyle. Bu poşet girmedi elime. Eldiven verdiler. Şimdi videoyu kapatıp onu düzgün düzgün <laughs> hamlayacağım. Durian meyvesi.